Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 18 Kasım Salı, kepengi kaldırdık. Hemen neler var bakalım. Maalesef baba da hayata veda etti. Servet Böcek yoğun bakımdaydı. Almanya'dan gelen gurbetçi aile kısa bir tatil için gelmişlerdi. Zehirlendikleri biliniyor ama gıda zehirlenmesi mi yoksa böcek ilacından mı? Bu henüz netlik kazanmadı ama böcek ilacına karşı olduğu, yani sebebinin bu olduğu yönelik daha güçlü emareler var. Otelin girişinde tahta kurusuyla mücadele için çok yoğun bir ilaçlama yapılmış. Ondan dolayı hayatını kaybettikleri tahmin ediliyor. Dün savcılık işte simitçi, kahveci, gazı herkesi tutukladı. Yani ihtimal bırakmadılar. Yemek yedikleri her yerdeki insanları tutukladılar. Otel sahipleri ve bu ilaçlamayı yapanlar hala gözaltında. Büyük ihtimalle onlarla ilgili de bir işlem yapılacaktır. Acı bir durum tabii. Bazıları gibi ya bu acıyla yaşamaktansa iyi ki vefat etti diyenler var tabii, bilemeyiz ama bu aileye rahmet diliyoruz. Tatil için geldiler, düşünebiliyor musunuz? Yani büyük ihtimalle kısa bir kaçamak yapalım. Çünkü tatil sezonu değil ama <coughs> Türkiye ziyaretleri bir ailenin sonu oldu. CHP'de gündem bu. İmamoğlu'nun X artık Twitter hesabı. Kapatılıyor, açılıyor, kapatılıyor, açılıyor. Bu sefer yeni bir hesaba geçtiler. Çünkü daha önce böyle kullanıcı adını değiştirerek işte 1, 11, 22 yapıyorlardı. O hesabı kapattı bir kez daha Twitter. Bu sefer yeni bir adresi yaptılar. Ekranda gördüğünüz adres. İmamoğlu sordu nerede kalmıştık. Yoğun bir etkileşim aldı. Bu dahi gösteriyor ki önceki nasıl böyle baskılanmış. Büyük ihtimalle buna da <laughs> müdahale edecekler. CHP'de iki gündem var. Bir işte İmamoğlu'nun bu adres meselesi, iki duruşmalar TRT'de canlı yayınlansın. CHP bu ikisini şu an gündemde tutuyor. Daha önce İmamoğlu'nun bir hesabı var aslında. Yaklaşık 10 milyon takipçisi vardı. Onu Türkiye'den erişime kapattılar. Bizi Türkiye'den izleyen insanlar VPN'siz o adresi göremiyor. O adres hala paylaşım yapmaya devam ediyor. O kapatıldığı için yedek hesap açılmıştı. İşte Cumhurbaşkanı aday ofisi olarak. Onu da kapatıyorlar. Tabii mesele bir X Twitter adresi değil. Mesele sesini tamamen kesmek, mesele tamamen ademe mahkum etmek. İddianame sonrasının bu gelişmelerin yaşandığını hatırlatmış olalım. İmamoğlu'nun adresi yasaklandı. Erdoğan da dün kabine sonrası demokraside dönüşüm geçirmiş Türkiye. Böyle yine uçmuş kaçmış. Ekonomide dünyanın 17.si büyük ekonomisi olmuşuz. <laughs> Ya geldiğinizde de 17.ydik. Hatta bir yer 16 olduk, geriledik. Türkiye ekonomisi geriledi. Bir dönem toplu iğne bile üretemeyen Türkiye'yi çok büyük bir ülke haline getirmişler ki bizden önce diyorlardı artık bir dönem diyerek kelimeyi değiştirmişler çok tepki gelince. Uçak kazasıyla alakalı şeffaf bir şekilde kamuoyuna açıklanacakmış bilgiler. Bakan Güler de dedi ki Milli Savunma Bakanı ilk bulgular işte kuyruk kopması, bu sebepten dolayı uçağın düştüğü düşünüyormuş. 2 ay sürecekmiş çalışmalar. Bugün komisyon toplanıyor. MİT Başkanı, Milli Savunma Bakanı ve İçişleri Bakanı gelip sunum yapacak.
İmralı ziyaretiyle alakalı bir oylama konuşulmuştu. Şu an gündemde yer almıyor. Şu an sadece Bakan ve MİT Başkanı'nın sunumu olacak. Günler sonra toplandı. İptaller olmuştu. Yurt dışı seyahatler dediler. Uçak kazası dediler. Biliyorsunuz komisyonda da bir meseleyi çözmeleri lazım. MHP İmralı'ya gidilmesini istiyor. AKP ayak diretiyor. Taban vesaire diyorlar. Video aracılığıyla, video konferans aracılığıyla da olsa görüşmenin olacağına yönelik ihtimaller var. PKK dün açıklama yaptı kendi yayın organlarında. Biz ZAP bölgesinden, vadisinden çekildik diye Hakkari'nin hemen güneyi biliyorsunuz. Çok yoğun çatışmalar vardı. Böyle güvenlik güçleri PKK'lı teröristlerin çok çatışma yaptığı bir yerde, yoğun olarak PKK'nın kontrolünde bir yerde bir iyi niyet göstergesi olarak ZAP'taki mensuplarını daha güvenli bir yere çekmiş. PKK mesaj üstüne mesaj veriyor. Yakın zaman önce de Türkiye'den tamamen çekildiklerini açıklamıştı. Değerli izleyiciler, manşet haberimiz mafya sosyal medyada tarifi açıkladı. T24'ün haberiydi. Dün Bakırköy Savcılığı soruşturma başlatmış da, yani hırsız Tayyip deseniz sizi böyle birkaç saat içinde buluyorlar. İşte soruşturma başlatmışlar. Size rayiçlere söyleyeyim, dükkan kurşunlama 500 bin. İşte pazarlık yapıyorsunuz, silah, emanet sizden mi onlardan mı? Gülerek anlatıyoruz ama acınacak bir hal. Kol kırma 25 binmiş. Böyle bir sürü suç, adam kaçırma, uyuşturucu ticareti vesaire alakalı çeteler tarife yayınlıyor internette ve çok erişimde çok kolay. Ben buradan adres vesaire vermek istemiyorum. Bununla ilgili soruşturma başlatmış. Piyasayı yükseltmişler. Bunların çok daha ucuzuna, çok daha altına Ülkü Ocaklarında bunları yaptırabileceğinizi biliyorsunuz. Bir haber değeri var mı? Bir polis uyuşturucuyla yakalanmış. 17 kilo esrar. Van'da görevli bir polis memuru. Eşinin adına kiraladığı bir araçla yol güzergahında çevirmişler ve araçtan işte uyuşturucu çıkmış, 17 kilo esrar ve masasında da yüklü miktar para, 300 binden fazla, yüklü derken olması gerekenden bir çekmecede olmasından fazla diyelim, para bulunmuş. Yine iyi, eskiden polis araçlarıyla yapıyorlardı biliyorsunuz bunu. Bir savcı da baron çıkmıştı Adana bölgesinde. Savcı baron uyuşturucu teslimatını da ekip araçlarıyla yapıyorlardı. Bu en azından eşinden bir araç kiralamış. Dünden beri çok konuşulan bir düğün. Kim yok ki? <laughs> NATO var, Amerika var, Rusya var, Çin var. Kim ararsan var, TÜSİAD var, sermaye var, Perinçek var. Şöyle yakından bakalım. Mehmet Sevigen Baykal'ın sağ koluydu biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu'na zehir zemberek neler söylemişti. O var, onun oğlunun düğünü çırağında olmuş. Kılıçdaroğlu var. Fotoğrafa sığmamış DSP'nin adını hatırlayamayacağımız genel başkanı var. Süleyman Soylu var, yanında Muharrem İnce. Yani Orhan Gencebay, Tuncay Özilhan, TÜSİAD, Suzan Sabancı, valisi, herkes burada. Yani şu düğünü görünce büyük bir insanlarda kandırılmış hissi var. Sosyal medyada bu tepkilerini dile getirmişler. Ya biz ne yaşadık diye. Gerçekten Binali Yıldırım da var orada, unuttum söylemeyi. Bu düğün fotoğrafı dahi böyle Türkiye'de bazı siyasetin tamamen illüzyon olduğunu gösteriyor. Bir daha size göstermiş olayım.
Bu Zafer Havalimanı ne zaman gelse mutlaka alıyorum. Çünkü bu bir ders olarak okutulacak bir havalimanı. Biliyorsunuz garanti sayısı veriliyor. Yolcu, giden yolcu üzerinden veriliyormuş. Bu havaalanındaki hata payı %97. Deniz Yavuz Yılmaz açıkladı en son bilgileri. Mesela size söyleyeyim. 2025'in ilk 10 ayında 1 milyon 98 bin giden yolcu garantisi verilmiş. Kaç yolcu gitmiş? 30 bin. 1 milyon 98 bin nerede? 30 bin nerede? Havaalanı 50 milyon euroya mal olmuş. İşte işlemler her şey bittiğinde, kamuya devredildiğinde 280 milyon falan ödenmiş olacak. Daha önce böyle iddialar vardı. Bakanlar şey diyorlar ya sonunda bizim olacak. Kardeşim 50 milyona yaptığın <laughs> havalimanı bu kadar para ödedikten sonra bir zahmet senin olsun. Neyse ne diyordu? Sizin paranızı çalar sonra sizi de alkışlatır. Üniversitenin 3 yılda bitmesiyle alakalı hazırlıklar var. YÖK Başkanı açıkladı. Önümüzdeki dönemden itibaren çalışkan başarılı öğrenciler üniversiteyi 3 yılda da bitirebilecekler. Kredileri alacaklar. Bazı üniversitelerde Türkiye'de de vardı. Yurt dışında da var. Türkiye'de bu sistem gelecekmiş. Şunu paylaşayım insan tipolojisi açısından. Bu da New York'un Özlem Çerçioğlu'su. New York Belediye Başkanı seçimleri de kaybetmişti biliyorsunuz. Eric Adams. Türkiye'den de Türkiye'de dolandırmıştı. Erdoğan ailesinin bayağı parasını da yemişti. Konsolosluğa böyle Türk evinin açılışına ruhsat vermekle de eleştirilmişti itfaiye raporu olmadan. Neyse İsrail'e gitti. İsrail'de dedi ki ben belediye başkanı olarak İsrail'e hizmet ettim. Bunu söylemek istiyorum. Sizin kardeşinizim. Bu benim hayattaki en büyük taşıyacağım sıfatlardan bir tanesi. Çünkü hakkında bir sürü şey var. Soruşturma şeyi var. Yakın dönemde Trump'la da şey yapmıştı. Yakın temas olmuştu. Evet, çalan çırpan böyle yapıyor. Demek ki insan fıtratı. Bugün milli maç var. İspanya'yı 7-0 yenersek lideriz. 71 yıldır yenemiyormuşuz. En azından bir prestij açısından yenmişsek iyi olur. İspanya ile aynı puanda oluruz. Lider olmasak bile en azından grubu aynı puanla bitirmiş oluruz. Türkiye çok büyük ihtimalle değil playoff'lar oynayacak. Liderlik biraz tabii imkansız ama İspanya'yı dileriz yeneriz. Bu moralle de playoff'ları gideriz diyelim. Evet, yarın bakalım neler olacak. Yine konuşuruz. Sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın.